Gözümü kapatamıyorum ben. Ne zaman gözümü kapatsam bir günah gibi sokuluyorsun yanıma. Allah'ım ne yapacağım ben ya? Kimseye karşı duymadım ben böyle şeyler. Niye bu kadar etkileniyorum? Şerbet abi. Uyandın mı paşam? Abi ne işin var senin burada? Hatırlamıyor musun lan bir şey? Abi ne oldu yengeyle falan mı bir aksilik oldu? Ali bundan sonra ağzına bir damla koyarsan yemin ediyorum senin kafanı gözünü patlatırım. Otur lan şuraya. Eren ne içiyorsun lan? Bununla mı içiyorsun? Manyak! Telefonda ağlamalar, gideceğimler, zırlamalar. Nereye gidiyorsun lan? Abi nereye gidiyormuşum? Nereye, tutmuyorum ki ben nereye gidiyormuşum ya? Yani bir işte Noel babaları falan şey ettik. Ondan sonra ben seninle telefonda konuştum. Ha, şey oldu abi yani. Ben sana biraz kırıldım ama hani o senin her zamanki duyarsızlığın alışılmış bir şey yani gidecek falan bir şey yoktu. Sen yengeyle aranda bir şey mi oldu? Abi yoksa sen hani ta oradan kalktın geldin benim için mi geldin abi buraya? Niye gelmeyeyim lan? Niye gelmeyeyim oğlum? Öküz gibi böğürüyorsun bana telefonda. Geldim zaten burada çocuğa yakalandık. O da benim içimi parçaladı. Annesini özlemiş. Tutturdu seninle yatacağım diye. Deniz orada camda beni bekliyor. Ne yapacağım lan ben? Ya abi hani gerçekten çok duygulandım ya abi. Sen orada sevdiğin kadını bırakıp bana mı koştun şimdi abi? Ha sana koştum Ali. Şimdi seni alacağım buradan Hollanda'ya gideceğiz nikah basacağız. Manyak mısın oğlum sen? Mal mısın lan? Her şeyi hazırlamışım. ilk defa kızı öpeceğiz koklayacağız. Şimdi gel burada giy pijamaları. Galina ile beraber eşşekli ayıyla yatağa gir. Tabii Zafer'den de haberin yok senin değil mi? Haberim var abi, biliyorum. Dövdük işte, dövdürdük falan. Neyi biliyorsun lan? Neyi biliyorsun oğlum? Herif camdan düşmüş komada. Ayrıca nasıl dövdünüz yani, nasıl dövdünüz? Yani dövdünüz, bıraktınız, bu sürüne sürüne gitti... ...evine çıktı, kendini camdan aşağı attı, öyle mi? Biri atmıştır abi. Yani bizden biri atmamıştır, atsabiliriz de. Ben o kafayla hani gidip onu... ...yok ya, hani... ...zannetmiyorum. Ben atmamışım diye. Sallama lan kafanı. Abi. Gönlüne gitti gidecek uyuyor yani. Biz gideseyiz kesin uyumuş olur. Problem yok yani. O öbürken de sen artık atalıp alıp Üsküdar'ı geçersin. Manisa'ya gidersin. Üç kere geri gelirsin öyle diyeyim. Ben zaten bunun başında duracağım. Hiç gözümü kırpmam. Sen olayı halledersin. Ali. Yolun gerisini yürümek istemiyorsan sus. Tabii abi nasıl istersen. Biliyorsun sokaklarda... Abi bir de sabah Metin gelecek arabayla. Ben galineyi paketlerim. Biz aynen uzarız. Sen de tatilinde kaldığın yerden güzel güzel devam edersin abi. Ali bir sus! Abi müsaadenle bu Zafer ameliyattan çıkınca bir arayacaklardı. Evet, dinlemedeyim. Ee? Ha. Ha. Allah Allah. Lan benim anlayacağım gibi dinlesene. Elinize sağlık. Ya nerede kaldılar? Hani geleceklerdi akşam? İşi falan mı çıktı acaba? Nereden bileyim ben? Onun dadısı mıyım? Şey ya ben de merak ettim abi. Yarın. <laughs> arama arama. Geldim abisi. Hayırdır abi ne bu çoluk çocuk böyle? Evi bırakamadım. Evi de aldım geldim. Ah canım benim alayım benim uyumuştur yazık <laughs> kıyamam. Ali gel, gel yatıralım. ...ben de bir yer tıklayayım. Çok kötü halleri. Benim de buraya gelmem gerekiyordu. Böyle bir çözüm yolu buldum. Şey, e, karnın aç mı? Serif Hanım'a söyleyeyim, bir şeyler ısıtsın. Biraz oturalım mı? Her gün seni düşündüm. Böyle bir yürek gibi beynimin her köşesine attın. Hayırdır? Sen bu gece böyle çok farklısın. Bilmem. Gece faydalanıp uyanır, korkmasın. Yok abi, ben kırılırım şuraya. Beni görürse korkmasın. Karnını açsa lokma bir şey hazırlıyorum. Gel ye. Yok ya yenge, iyiyim ben. Şimdi kalabalık yapmayayım aşağıda. Aa! Annesini sayıklıyor. Ya bayağı bir kötü iki gündür. Hani biraz da ondan getirdik. Abimin yanında böyle daha az özlüyor annesini sanki. ne şeyde yavrum. Şey, bir işe çıktı onun gitti. Gelecek ama mutlaka gelecek tamam. Ay Galina çok. Ağlama bebeğim gel. Gel ben kıyamam sana. Yok yok canım. Hiç. Yok ağlama. Hey. Galinacığım. Ah. Geç anne. Tamam canım. Tamam kızım. tamam kızım. Tamam. Şeytan diye tut saçından getir buraya. <laughs> Ne <laughs> Galina! Ne oldu kuzum, niye ağlıyorsun sen? Sermet, lütfen beni anneye götürür müsün? Gel kuzum gel. Kuzu. Ee, gelsene. Bir dakika biz aşağıya inelim. söyleyeceksin kadının yerine. Ya böyle şeyler saklanır mı? Ya yenge, kadın kaçtı gitti. Çocuğu abimin üstüne yıktı. Görmüyor musun abim ne kadar bağlı çocuğa duygusal olarak ya? Sonra gelmiş, ağlıyor, üzülüyor Çocuğumu geri istiyorum diyor ya. Kırdım ağzını burnu, yolladım. Oyuncak mı bu ya? Hasan canını mı usladın? Kadın tekrar ortaya çıkıyor, sen buna engel mi oluyorsun? Sermet'ten de mi sakladınız bunu? Ya yenge sakladım tabii ya. Kadın çocuğu alacak, gidecek Rusyalara. Son Rusyalarda onu arayacağım. Bunun belalısı var Ivan diye. Sonra cinayetlerden cinayet beğen falan filan ya. Ay bayılacağım, bayılacağım. Ya manyak mısınız, nesiniz? Çocuk annesini istiyor. Ne var bunda? Ya bir şey diyeceğim. Ya, abime söylemeyin gözünü seveyim ya. Neyi söyleme oğlum? Abim beni asar, indirir bir daha asar, indirir bir daha asar yani. Bu çocuğa bağlılığından çocuğu yanında tutmak için beni nikahladı. Ya. Ali, neyse ne, delirdiniz mi? Bu kadın çocuğun annesi. Tabii ki isteyecek çocuk ruh hastası olmuş, uykudan uyanıyor. Anne, anne diye sayıklıyor, görmüyor musun? Da cahil misin, demiyor musun? Saklanır mı böyle şey? Abi, tamam, kadın çekti gitti yenge. Ne ben mayırdım, kadın çekti gitti ya. Sonra şimdi git gerisin geri bırakacak çocuğu yarın öbür gün tekrar çekip gidecek. O zaman ne olacak yenge? O zaman ne olacak? Ali. Nerede Irina? Abi, Irina nerede lan? Irina nerede lan? Abi tamam, sakin ol. Bo Bomonti'de abi. Bomonti'de bir ev tuttum. Ben yani öyle öte birisini falan karşılıyorum. Güvenemedim ya kad kadına, güvenemedim yani. Nasıl güvenip bırakacaksın galini ona? Değil mi? Abi tamam her şeyi hayalleyeceğiz. Ali sen de git İrene'ye hazırla. İzin verin de bu akşam çocuk annesinin koynunda uyusun. Ara şimdi. Hadi Ali arasana. Arıyorum. lan! Arıyorum abi. Arıyorsunuzdur. Çocuğu zor yuttum zaten ağlıyor ağlıyor. Alo. İrina. Ş şey yapacağız biz ya. Geleceğiz. galineyi bırakacağız sana. Ben galineyi hazırlayayım Fırat. Çıkalım hadi. Ali yürü. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>